Merhaba arkadaşlar. Bu metne göre yargılarından hangilerine ulaşılamaz? Louis Braille Paris'in yakınındaki Coeuvres köyünde doğdu. Ama çocukluğunun büyük bir bölümünü Lisle'de geçirdi. üç yaşında babasının yatak odasında babasının saraç iğnesiyle sol gözüne hasar verdi. Bu olay sol gözünü tamamen kör etti. Sağ gözünü de etkiledi. altı yaşında tamamen kör oldu. Bazen ailesine niye her zaman aydınlık gibi sorular sorardı. Görme engeline karşın ailesinin de desteğiyle Braille okuma ve yazma isteninceye kadar okula devam etti. Braille görme engelliler için dünya çapında okuma ve yazma için kullanılan körler alfabesinin sistemini icat etti. Bugün bile görme engellilerin eğitim gördüğü okullarda Braille alfabesi okutulmaktadır. Bu sayede Braille alfabesinin hikayesini de sizlerle paylaşmış oldum. Özel gereksinime ihtiyaç duyan bireyler zor şartlar altında yaşamıştır. Şimdi buna ulaşabiliyoruz. Ee, şunu söyleyebilirsiniz. Ya aradım aradım bulamadım. Buna nasıl ulaşıyoruz? Bakın altını çizdim. Okuma yazma isteninceye kadar okula devam etmiş. Yani görme engeli bir tarafa atılmış. Okuma yazmayı ne zaman öğren, öğrenmiş? İşte o zamana kadar da Braille okula devam etmiş. Bu da diğer bireylerle aynı şartlarda okula gitmesine ve zor şartlar altında yaşamasına sebep olmuş. Doğal olarak bire ulaşabilirsiniz. Bazı engelli bireyler toplumun birçok alanında başarılı olmuştur. Evet bakın Braille e, öyle zorlu şartlar altında okula gitmiş ki bu zorluğu başkaları yaşamasın diye e, tüm dünyanın kullandığı alfabeyi icat etmiş. Bu da onun başarılı olduğunu gösteriyor. Engelli bireyler tek bir alanda çalışma göstermiştir. Şimdi engelli bireylerin tek bir alanda çalışma gösterdiğine dair yukarıda bir bilgi yok. Bu durumda üçe ulaşamazsınız. Doğru cevabımız A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Yunus Emre bu sözüyle aşağıdakilerden hangisini anlatmak istemiştir? Yaradılanı hoş gör, yaradandan ötürü. Şimdi buradan ne anlıyoruz? Öncelikle ona bakalım. Yani insanları sırf yaratıcıdan dolayı, yaratandan dolayı hoş görün, yargılamayın demek istiyor. Sadece yaradanı sevmek gerekir. Bakın yaratılanı dediğini gör, dediğine göre buna Ulaşamayız. Sadece toplumdaki iyi insanlar sevilmeli. Hayır, yaratılan herkesi diyor. Bunu da geçiyorum. İnsanlar herkesi sevmek zorunda değildir. Bakın yukarıda hoş görmekten bahsetmiş. Ayrım yapmaksızın yaratılanı sevmek gerekir. Demin de söylediğim gibi ön yargısız her insanı sevin, hoş görün diyor. Demek ki doğru cevabımız D seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdaki davranışlardan hangisi bu ifadeyi doğrular nitelikte değildir? Demokrasinin temel şartlarından biri de farklılıklara karşı saygılı olmaktır. Demokrasi kültürünün benimsendiği bir toplumda bu saygıyı güçlendirmenin yolu ise toplumsal empatinin geliştirilmesidir. Şimdi farklılıklara saygılı olmanın yolu ön yargısız yaşam. Yani ön yargı olmayacak hayatımızda. İnsanlar farklı diye onları hor görmeyeceğiz. Şimdi baktığımızda Talha'nın sıkıldığını gören kardeşiyle oyun oynaması bu durumu e, doğrular. Göksu'nun yere düşen arkadaşına yardımcı olup acısını paylaşması yine bakın aynı mantıkta. Hüseyin Bey'in ihtiyaç sahipleri için yardım kampanyası başlatması. Evet, bu da doğru. Saygıdan bahsediyor. Adem Bey'in engelli rampası olmadığı için hastaneden içeri girememesi. Bakın burada ne var? Farklılıklara saygı yok arkadaşlar. Çünkü engellileri açısından bakmamışlar ki rampa da oluşturmamışlar. Bu durumda yukarıdaki bilgiyi D seçeneği doğrulamayacaktır. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi ülkemizde farklı kültürlere karşı saygılı olunduğunun göstergesidir? Şimdi farklı kültürler dediğimize göre farklı dinden gelen olabilir, farklı ırk ve milletten gelenler olabilir. Ramazan bayramında aile ve mezar ziyaretlerinin yapılması. Şimdi bu farklı bir kültür değil, bizim kültürümüz. Her yıl Mart ayında Nevruz Bayramı'nın şenliklerle kutlanması. Bakın yine bizim kültürümüz. Farklı kültürel değerleri yaşatmak için dernek ve vakıflar kurulması. Zaten içerisinde farklı kültür kelimesi geçiyor. Her yıl yirmi dokuz Ekim Cumhuriyet Bayramı'nın tüm ülkede coşkuyla kutlanması. Bu da bizim kültürümüz. Ama farklı kültürleri yaşatmak için dernek ve vakıflar kurulması saygının birebir ifadesidir. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği.
Merhaba arkadaşlar. Doğru yanlış şemasıyla karşı karşıyayız. Şemada verilen ifadelerden doğru olanlar için D yönü, yanlış olanlar için Y yönü takip edildiğinde hangi çıkışa ulaşılır? Birlikte yapalım. Millet olmanın esası farklılıklara rağmen birlikte olmaktır. Evet, doğru. O halde bu tarafa yöneleceğiz. Toplumsal birliktelik yardımlaşma ile olur. Evet, bakın yardımlaşmanın olduğu yerde zaten birlik ve beraberlikten de söz edebiliriz. Yine doğru. Bu durumda birinci çıkışa ulaşacağız. Doğru cevabımız A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi toplumsal birlik ve beraberliğin sağlanmaya yönelik bir ifade değildir? Bakalım. Gel gel ne olursan yine gel. Bakın Mevlana o kadar yüce gönüllü ki herkesi çağırıyor, birlik ve beraberlikten bahsediyor. Ulaşılabilir. Bana bir harf öğretenin kırk yıl kölesi olurum. Burada eğitime ve hocaya bir saygı var. Birlik ve beraberlikle ilgili bir bilgi yok. Yaradılanı sev, yaradandan ötürü. Bakın yine tüm insanları kapsayan birlik beraberlik sözü söylemiş Yunus Emre. Buna da ulaşılabilir. Bir kimseye kin tutmayız. Ağyar yani yabancılar başkaları dahi dosttur bize. Yine Yunus Emre birlik ve beraberlikten söz etmiş. Ama Hazreti Ali'nin sözü birlik beraberlik değil, hocaya ve eğitime olan saygı. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği. Merhaba arkadaşlar. altıncı sınıf öğrencisi olan Sema'nın anlattıkları ile ilgili olarak aşağıdaki yorumlardan hangisi yapılabilir? Sınıfımıza Aden adında yeni bir öğrenci geldi. Öğretmenimiz yeni arkadaşımızı boş bir sıraya oturttu ve onunla ilgili kısa bir açıklama yaptı. Aden, Suriye'den gelmiş, ülkelerindeki iç karışıklıktan korunmak için ailesiyle ülkemize sığınmıştır. Dört kardeşi olan Aden ve ailesinin zor şartlarda yaşamaya çalıştığını öğrendik. Öğretmenimiz yeni arkadaşımızı da oyunlarımıza dahil etmemizi istedi. Ancak teneffüste hiçbir arkadaşımız Aden'le ilgilenmemişti. Şimdi baktığımızda sınıftaki öğrenciler yeni arkadaşlarına karşı ön yargılı davranmıştır. Evet, oyuna davet etmediklerine göre, ilgilenmediklerine göre bir ön yargı kesinlikle var. Sınıflarına yeni gelen Aden içine kapanık biridir. E, bu konuda yukarıda bir bilgi yok. Sadece zor şartlar altında olduğu ve ülkemize sığındığından bahsediyor. O halde bunu eliyoruz. Sınıftaki öğrenciler yeni arkadaşlarına hemen uyum sağlamıştır. Bakın ilgilenmemiştir kelimesi var. Yani bu durumda bunu da eleyeceğiz.
Aden derslerinde başarılı olmadığı için ondan uzak durulmuştur. Kızcağız zaten sınıfa yeni gelmiş. Doğal olarak başarıdan da bahsedilmemiş yukarıda. Bunu da eliyoruz. Bu durumda yapabileceğimiz en güzel yorum A seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Bu bilgilere göre Hatay ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi söylenebilir? Ermeniler Hatay'da yaşayan en eski topluluklardan biridir. Ermenice ve Kürtçe konuşurlar. Hatay'da yaşayan Nusayri Alevileri daha çok Suriye'den Türkiye'ye uzanan kıyı boyunda yaşarlar. Hem Arapça hem Türkçe konuşurlar. Bakın Hatay'da yaşayan birden fazla milletten bahsedilmiş ve birden fazla konuşulan diller var. Şimdi buna baktığımıza göre Hatay'da sadece iki millet yaşamıştır dersek hem Arapça, Türkçe, Ermeni olduğuna göre iki değil en az üç millet var. Eleyin. Farklılıklara karşı ön yargı vardır. Bakın ön yargı olsaydı bu milletler zaten bir arada yaşayamaz ve bu üç dil bir arada konuşulamazdı. Bunu da eleyin. Farklı millet ve kültürler bir arada yaşamaktadır. Evet, doğru bir cevap. Şehrin nüfusunun çoğunluğunu Nusayri Alevileri oluşturmaktadır. Yukarıda bakın nüfustan, fazlalıktan bahsetmemiş. Bunu da eleyin. Doğru cevabımız bu durumda C seçeneği. Merhaba arkadaşlar. Farklı kişilere, inançlara, görüşlere, yaşayış biçimine saygının olduğu toplumlarda aşağıdakilerden hangisinin olması beklenemez? Şimdi farklı inançlara, görüşlere, yaşayışlara saygı varsa bir defa hoşgörü kesinlikle var. Toplumsal eşitliğin, bu da olabilir. Çünkü saygı varsa benim dinime gösterilen saygı diğerine de otomatikman eşit gösterilecektir. Bu da var. Demokratik anlayışın geliştiği kesinlikle var. Çünkü farklı yaşayış biçimlerinin oluşabilmesi için insanların da farklı bakıp demokratik olması gerekir. Peşin hükümlü davranış. Peşin hüküm eşittir ön yargı arkadaşlar. Ön yargının olduğu yerde ne saygı olur ne de sevgi olur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği.